Başlıyoruz. Bir haftadır antrenman yapmıyorum. Şimdi bu hafta başlıyoruz tekrar. Birazcık mentale geri dönmek lazım. Şimdi sıfırdan başladığımızı farz ediyorum. Makrolar çok düşük. Protein odaklı ama karbonhidratı düşük tutacağım. Yeşilliğe abanacağım. Önümüzdeki sezona birazcık yağ oranımı düşük olarak başlatmak istiyorum. Çok adam akıllı konuşamayabilirim. Daha ilk video bu. Bugün üç yüz gram pirincim var. beş yumurtam, altı yüz gram tavuğum var. Günlük beş litre suyu tüketim, tüketimim var. Sadece kliplerle ilk videoları geçiştireceğim. Birazcık daha alıştıktan sonra bu sürece, ondan sonra bunları anlatmaya devam ederim. İlk öğünde iki yüz elli gram pirinç, üç gram tuz, beş tane de yumurta var. Dayanamadım, bir iki kaşık attım. İkinci öğünde buluşuruz tekrar.
I won't take it lightly. There's just no guarantee for you and me. So try to fight me. I won't take it lightly. There's just no guarantee.
Ağırlıklar bayağı düşmüş. Tekrar kalitesi çok kalitesiz. Nefes nefeseyim. Markalar hala düşük. Kendimce karbonhidratı az aldım, tuzu fazla aldım. Akşam öğünde tekrar konuşuruz. Bugün havuz yok. Ders yok bugün. Yarın çekersem belki eklerim. Antrenman bitti. Çok istediğim gibi bir sonuç alamadım. Beklediğim şey de buydu zaten. İki hafta bir diyet yapamıyorum. Malum bir sebep var. O yüzden bir hafta dinleneyim. Hazır vücudum da dinlensin dedim. O yüzden biraz geriye düştük. YouTube'a bu şekilde başlamak hiç istemezdim. Bir iki hafta, üç hafta içerisinde tekrar eski kondisyonuma ulaşacağımdan eminim. Şu an kardiyodayım. Yarım saat. Fulleyim. Dört buçuk hız. Ee, yaklaşık bir yüz elli gram pirincim kaldı. Tahminimce de bir iki yüz iki yüz elli gram da tavuğum var. Sonra hiç öğün hiç karbonhidrat kalmayacak. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Yeşillik olarak şu anda salatalık kullanıyorum. Marul kullanıyorum. Kışa doğru brokoliye tekrar devam edeceğim ki seviyorum çünkü onu yemeyi.
Konuşamıyorum, nefes nefeseyim. Şimdi tekrar motora bineceğim. Eve gidip öğünümü yapacağım. Arkadaşlarımın yanına giderim. Belki sohbet komik olursa oradan da bir iki sohbet çekerim. Ee, dediğim gibi normalde ben yüzme antrenörüyüm. Derslerimin videosunu da çekmeyi düşünüyordum. Ama bugün havuz yok. Elimde stokta olan bir videom da yok. O yüzden ekleyemeyeceğim. Büyük ihtimal ikinci videoda olur. Şu an video çok kısa. Ee, şu ana kadar çektiklerimi editledim. altı dakika falan gösteriyor. Tahminimce dokuz dakika falan, on dakikalık bir video olacak. Ama bir sonraki videoyu on beş yirmi dakikaya çıkarmaya çalışacağım. Ee, vitaminlerden bahsetmedim. Ee, omega çok gerek duymuyorum çünkü evde zeytinyağım var zaten. İhtiyacım olan yağ ondan alıyorum. Ee, multivitamin, Ester C, e, D üç K iki. Bunlar herkesin bildiği şeyler zaten. Magnezyuma önem veriyorum. Z M alıyorum. Çinko da var. Ee, kreatin zaten bahsetmiyorum. Kreatini on gram alıyorum şu anda. En son zaten bırakmadan önce de on gram alıyordum. Hala on gram alıyorum. Ee, başka hatırlayabildim. İşte sipariş verdim şu an. Hepsi yolda. Bitmişti çünkü. Bunlardan başka önceden kullanmadım. L-karnitin var. Şu an dediğim gibi yağ yakım dönemine girmek istiyorum dediğim için kardiyo öncesi L-karnitin kullanmaya da başlayacağım. Birazcık süreci hızlandırmak istiyorum. Kış yaklaşıyor. Biraz geç kaldık bu bunlar için. Ama bir, bir sebebi vardı. Şu an burada açıklayamam. O yüzden bakalım. YouTube serüvenine uzun zamandır atılmayı istiyordum. Sadece bir motivasyonum yoktu. Hazır tekrar başlıyorken dedim bu süreci paylaşayım. Tekrardan nasıl eski kondisyonuma ulaştığımı en azından görmüş olurum ileride. Motivasyon <laughs> sıfır. Kafa hiç iyi değil. Mental olarak sıfırım. Dediğim gibi ben sadece disiplinli ilerleyen birisi olduğum için bu zamana kadar bu sporu yapmamın tek sebebi buydu. İzin günümde bile sabah altı buçukta kalkıp öğünlerimi yapan bir insandım ben. Ki hala öyleyim. Sadece birkaç bir şey oldu, o yüzden ara verdik ama kaldığımız yerden devam çıtır.